Boşalan kadehte bir umut arıyorum. Dudağımda hıçkırık, gözlerimde yaş. Her boşalan kadehte bir umut arıyorum. Beni bilmeyenler desinler ay yaş. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Beni bilmeyenler desinler ay yaş. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum.
Söyle kitabını siktim, söyle.
Ömrüm nesi kaldı, eridi yavaş yavaş. Gönlüm kupkuru bir çöl, susuzum yanıyorum. Varsın titresin elin, boş ver arkadaş. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Ömrüm nesi kaldı, eridi yavaş yavaş. Gönlüm kupkuru bir çöl, susuzum yanıyorum. Varsın titresin elim, boş ver arkadaş. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum.
Helal olsun.
Helal olsun.